Ateş dün örgütün önemli merkezlerinden birinin bilgisini ele geçirdi. Burası sınırlarımıza yakın olan kuzey bölgesinde. Stratejik olarak farkı canlı bombaları burada yetiştirip farklı yerlere yönlendiriyorlar.
Yani her zamanki yuvalarından çok daha iyi korunuyor demek.
Aynen öyle. O yüzden buradaki canlı bombaların kaçma riskini göze alamayız. Hepsi içerideyken onların imha edilmesi gerekiyor.
Hava harekatı mı bu komutanım?
Evet. Hava kuvvetleri ile müşterek bir harekat yapacağız. Bizim görevimiz F-16'ların doğru hedefe kilitlenmesini sağlamak. Bunun için lazer işaretleme yapacağız.
Biz ortayı yapacağız, onlar da golü atacaklar yani.
Unutmayın, bu Agah'tan elde ettiğimiz USB'den çıkan bilgilerden sadece bir tanesi. Önümüzde zorlu bir yol var ve biz bu yolun başındayız. Kararlılıkla ve sabırla ilerlememiz gerekiyor.
Sabır bizden, berat Allah'tan komutanım.
Hadi göreyim sizi aslanlarım.
Operasyonda çok dikkatli olmalıyız. Her an her şey olabilir.
Neyle karşılaşacağız komutanım? Karabatak söyledi işte. Bir sürü iyot dolu pis bir yer. Yanımızda lazer işaretleme cihazı olacak komutanım. Ben orayı şimdiden yerle bir olmuş olarak görüyorum.
Komutanım, cihazın yeni versiyonları gelecekti. Ne oldu?
Efendim komutanım. Emredersiniz. Erdem Yarbayım tekrar çağırıyor. Milli yazılım projemizin başındaki mühendis Yücel Bey yeni lazer işaretleme cihazını tanıtacak. Operasyonlarını kullanacağız.
Oo, cihazın yeni versiyonu geldi o zaman.
Bak bak nasıl heyecanlanıyor. Sanki yeni oyun konsolu çıktı.
Evet Yücel Bey, biz hazırız. Bütün arkadaşlar sizi dinliyor. Buyurun.
Teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ben Yücel Ertürk.
Ben Yavuz Karasu.
Fethi. Timde bana avcı derler.
Bana da aşık derler.
Ali Haydar Bozdağ.
Bana da Keşanlı derler.
Bana da çaylak derler.
Çaylak. Bana da bir zamanlar çaylak derlerdi.
Ah.
Nasıl kurtuldunuz sonra?
Kurtulamadım. Yüksek mühendisim ama bazı arkadaşlarım hala bana çaylak derler. Lakap meziyetini övmek için değil de sana yakıştığı için veriliyor.
Heh. Aldın mı cevabını çaylak? O zaten bizim gönlümüzün çaylağı. Usta olunca değişecek sanıyor işte.
Yücel Bey, Milli Yazılım Projemizin baş mühendisi. Başarılarıyla ve savunma sanayimize katkılarıyla paha biçilemez.
Estağfurullah. Sizinki gibi benimki de vazife efendim.
Vallahi helal olsun adama.
Sen yapacağım dedikten sonra hayatta hiçbir şey sana engel olmuyor işte.
Aynen öyle aga. Bak bunu iyi dedim.
Dinleyin beyler.
Pardon komutanım.
Evet Yücel Bey, söz sizde. Yücel Bey bize cihazı tanıtacak. Cihazın özelliklerini tanıtacak. İyi dinleyin. Operasyonda bir sıkıntı istemiyorum.
Teşekkür ederim Erdem Yarbayım. Gördüğünüz alet bildiğiniz gibi lazer güdümlü mühimmatların hedefe varması için işaretleme sağlayan bir cihazdır. İkinci nesil lazer hedefleme cihazı olarak üretilmiş olup eskisine göre daha kompakt, mesafe uzunluğu neredeyse iki katıdır. Tamamı yerli mühendisler tarafından tasarlanmış olup yazılım ve geliştirme olarak bizim mühendislerimiz tarafından üretilmiştir.
Vallahi helal olsun be.
Peki eskisi gibi mi kullanılıyor bu?
Ufak tefek farklar var. Ben size göstereyim. Gördüğünüz gibi bu sol tarafında olan bölümde depolama bölümü oluyor. Daha kompakt ve
Doğru mekandayız komutanım.
Benim ne zaman yanlış istihbarat verdiğimi gördün lan?
Yok komutanım, ondan demedim. Teyit etmek için şey ettim.
Şaka yapıyorum.
Devam et.
Tek bir girişi var. 10-15 kadar nöbetçi koruyor komutanım.
İçeri görebiliyor musun?
Olumsuz.
Ben görebiliyorum. Teknolojide bir yere kadar. İçeride sürüsüne bereket canlı bomba malzemesi var. Bir o kadar da eylemci. Başlarında bir adam var, bunlara bilgi veriyor. Nereye patlatacaklarını falan söylüyor. Beyinlerini formatlıyor. Gerisini göremiyorum.
Bu nasıl kafa ya?
Boş. Tamamen yıkanmış. Aynen öyle.
Komutanım uçaklar havalandı mı?
Kalkıyorlar.
Kule Şahin 01, rule müsaadesi kalkış talimatı. Şahin 01 kule, aktif pist 03. Rüzgar 0.30'dan 6'na. Altimetre 2996. Ruleye serbestsiniz. 03'e 2996, iki uçak rulede. Şahin 01 kule, klerans almaya hazır mısınız? Şahin 01 dinlemede devam edin. Kalkışı takiben pist istikameti muhafaza Rapkon ile temas. Seviye 230. Takiben Nusret radarı ile Kanal 10. IFF 2201. Tekrar edin. Kalkış sonrası pist istikameti Rapkon'la temas seviye 230. Takiben Nusret radarı Kanal 10 IFF 2201. Tekrarınız doğru. Hazır olduğunuzda piste giriş kalkış serbest. Sıranız 1. Allah yardımcınız olsun. Şahin 01 1 numara kalkışta. 2 numara kalkışta. 2 takipte.
Nasıl gidiyor?
Hepsinin kaydını yaptık. Eylemlerden sonra internete vereceğiz.
Unutmayın. Hepsi eş zamanlı patlayacak. Aynı anda.
Üçünü önceden sınıra göndereceğiz. Kaos yaratıp işlerini bitireceğiz.
Tek bir aksilik bile istemiyorum.
Anlaşıldı Çolak.
Araçlar hazır.
Tamam. Bir grup benden çıksın. Diğerlerine de gitmeden güzel bir sofra hazırlayın. Karınlarını iyice doyursunlar. Dilediğince de yesinler.
Merak etme, erzak birazdan gelecek.
Başla Aşık. Komutanım.
Dinliyorum Yavuz.
Bölgeye intikal ettik. Lazer hedefleme hazır.
Tamam. Beklemede kalın.
Emredersiniz.
Şahin Push Repkon. Anlaşıldı.
Ben hazırım komutanım.
Sinyali iyi mi?
Gayet iyi. Şu an tam 712 metredeyiz.
Komutanım, şuna bir bakın, çıkıyorlar.
İlk partiyi gönderdik.
Bana bak. Bunların hepsi sağlam elemanlar değil mi? Güvenebiliriz yani.
Merak etme, bir aksilik çıkmaz. Öyle haberlerini yetiştiririz.
Allah kahretsin. Komutanım, hedefte hareketlenme var. Bir grup önden çıkıyor.
F-16 yaklaşık 10 dakika sonra bölgede olacak. İşaretleme tamam mı?
Tamam komutanım. O zaman önden çıkan grubu biz etkisiz hale getiriyoruz. Başka çaremiz yok.
Dikkatli olun.
Emredersiniz.
Karabatak Keşan'la aşık. Şu önden çıkan grubun peşine düşün. Sınırı geçmeden durdurun.
Emredersiniz.
Emredersiniz.
Çaylak cihazın başına geç.
Emredersiniz komutanım.